Sana demiştim, kabul etme demiştim.
Ali'cim, insanlar büyüyünce evlenirler, bilmez misin?
Bilmiyorum.
Hem Nevzat abin de çok iyi biri.
Beni istemiyorsunuz, biliyorum.
Bize yük olmuyordun, emin misin?
Emin emin.
Ali, sen iyice azıttın ama.
Tamam, kaç gün kaldı, yeter.
Hı.
Çocuk haklı, yeter. Artık başımın çaresine bakmam lazım.
Umarım bahtın açık olur.
Bir ihtiyacın olursa...
Sağ olun, sağ olun. Zaten sizin başınız kalabalık. Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Hadi hadi. İşimiz gücümüz var.
Ali!
Seni çok sevdim çocuk, çok. Gün olur karşılaşırız. Kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Ay.
Abla ben de soyayım mı?
Hayır Zeynep, ben yaparım dedim ya.
Bari biz de bir taraftan sarmanın içini hazırlayalım.
Karışmayın. Sizin başka işiniz yok mu?
Ben odunları getirdim.
Sağ ol Yunus. Sen oraya bırak, ben alırım.
Ali benim yanımda. Merak edersiniz diye söyledim.
Kafanı şişirirse içeri yollarsın.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Yunus da her gün nöbet tutmaktan sefil oldu değil mi Zeynep?
Onun için üzülüyorum ama.
Birkaç gün gitse bari.
Gitmez ki. Onun derdi başka. Zeynep.
Peki sen açık açık konuştun mu Yunus'la? İçindekileri söyledin mi?
Söylemez miyim? Hristo'yu sevdiğimi biliyor. Onu unutamam dedim. Daha ne deseydim?
Peki neden ayrılmıyor buradan? Belki de ona umut veriyorsundur.
Nasıl umut veriyorum? Ne yapıyorum ki ben?
Ona iyi davranıyorsun.
Umut vermek mi bu?
Evet Zeynep. Bir nevi umut vermek.
O sana çok aşık. Sen böyle davrandığın sürece o buradan ayrılmayacak. Zeynep'ciğim, bazen birine daha fazla acı vermemek için onun canını yakman gerekebilir.
Kurşunu çıkarmak için yarayı kızgın bıçakla deşmek gibi.
Bana tüfek kullanmayı ne zaman öğreteceksin?
Ne yapacaksın tüfek kullanmayı öğrenip?
Ben de Mustafa Kemal gibi düşmanla savaşacağım. Ama önce asker olmam lazım değil mi Yunus abi?
Evet Ali, evet. Ama bak şimdi benim nöbetim bitti. Sen devamını şuradaki asker abiye anlat, tamam mı?
Tamam.
Ali hadi içeri girsen.
Niye ya? Erkek erkeğe konuşuyoruz biz.
Nazlı kızmadan ödevlerini yapsan iyi olur hadi.
Uf ya.
Yunus biraz konuşabilir miyiz?
Tabii tabii Zeynep. Otursana.
Yunus, hani bana geçen gün bir şey söylemiştin.
Aha.
Bizimle ilgili.
Bizimle mi?
Evet Yunus. Eğer beni yakınında istemezsen
Aha. Giderim demiştim.
o gün sana söyleyememiştim ama
Seni rahatsız mı ediyorum?
aslına bakarsan evet Yunus. Kavuşmamız hayal bile olsa benim kalbim Hristo'ya ait.
Hı.
Böyle sanki onun anısına saygısızlık yapıyormuşum gibi geliyor. O yüzden burada pek durmasan...
Tamam, ben anlıyorum Zeynep. Sen nasıl istiyorsan her şey öyle olacak. Gözünü dört aç asker. Görev sana emanet.
Tamam çavuş.